Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta Türk Anomali karakterleri alma oyunundayız. Ve yeni bölümdeyiz ve bugün yeni bölümde yeni karakterler toplamaya çalışacağız. Oyunu çok sevdiğiniz için ikinci bölümü çekiyorum. Ve ikinci bölümde yeni karakterler toplamaya çalışacağız arkadaşlar. İlk bölümde oynadığımda admin geldi, Sans admini getirdi ve admin bize özel etkinlik açıp arkadaşlar çok güzel karakterler vermişti. Bugün de kendimize iyi karakterler toplamaya çalışacağız. Panda şu anda oyuna geliyor arkadaşlar ve Panda geldikten sonra birlikte ana server'a geçeceğiz.
Dostum gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bana bakın, Kadıköy Boğası var. Gold arkadaşlar. Kadıköy Boğası'ndan paramızı çekiyoruz. Oha, 43 milyon oldu. Enes Batur var arkadaşlar. En Secret'ten Camaro'lu Enes Batur abi. Abi abi bize ezme abi. Ezme Enes Batur abi. Ezme bize. <laughs> Ve burada arkadaşlar şimdi top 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 var ve Recep İvedik var. Hepsinin parasını çektiğimizde 386 milyon para veriyor. Bu çok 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 iyi bir rakam. Ve evet, Panda da geldi arkadaşlar. Bu arada Basim'in yeri değişti. VIP'de açmamışım arkadaşlar.
Dostum geldim.
Hoş geldin. Selamün aleyküm.
Dostum Kadıköy Boğası'nı bana ver.
Şimdi ben zaten Kadıköy Boğası'nı falan Panda'ya aktaracağım arkadaşlar. 5 dakika private'deyiz. Abi oyunda hileler varmış. Oha, Sigma şeker. Sigma şeker.
Dostum o iyi mi?
İyi iyi, 150 binlik bir karakter aldım. Arkadaşlar bu oyunda hileler falan olduğu için, hileler falan olduğundan dolayı bu karakterlerimle girmeyeceğim ana server'a. Yoksa çalıyorlarmış arkadaşlar bu karakterleri. O yüzden bunlarla girmeyi düşünmüyorum. Şöyle topluyorum. Bakın şeker karakteri aldık abi. Legendary'de çok önemli karakterlerde heronpuppy geliyor bir tane.
Dostum sen geldin harika panda.
<laughs> Harika bana geldi bir tane. <laughs> Çok iyi ya. Hemen burada bir tane spin var. Bunu da arkadaşlar spin'i şeyde çevireceğim. Ana yerde çevireceğim. Spinleri falan ana yerde bakacağız. Şimdi 2 dakika sadece bakıyorum bir şey gelecek mi diye. Bu arada benim ilk bir tane Rabbit'im var arkadaşlar. Shop'a gelip Rabbit'te şunu alabiliyorduk. Rabbit'i coil ve speed coil alıyorduk. Slap alıyoruz. Anne terliği arkadaşlar ikinci Rabbit'te gelecek. İkinci Rabbit için ne ihtiyacım var? Çikolatalı gofret, lıkır lıkır ayran. Aa, ben ikinci Rabbit'i atayım Panda. Sen benim karakterleri toplar mısın?
Dostum tamam.
Arkadaşlar lıkır lıkır ayran. Aa, çikolatalı gofret. Çabuk ya. Aa, çikolatalı gofreti kaçırdım ya. Kadıköy Boğası'nı aldım panda. Çikolatalı gofreti alıp bir rabbit daha atacağım. Ana server'a gireceğiz. Bakalım anne terliği falan nasıl oluyormuş görelim. Ne geldi burada? Çikolata geldi. Twister geldi. Çıtır çıtır simit. Çok marka var bu arada. Hiçbiri tabii ki reklam değil. Oyunun içerisindeki şeyler olduğu için arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Gold patates. <laughs> Kadıköy Boğazı gitti. Aa, benim hepsi gidiyor.
Dostum alayım.
Al al. Arkadaşlar hepsini alıyor panda. Bir rabbit daha atacağım. Ana server'a gideceğiz arkadaşlar. Bu arada şu panelde neden bir şey geliyormuş gibi görünmüyor onu bilmiyorum. Normalde orada mitik falan geliyor diyordu ama o gelmiyor şu anda. Abi hızlandırıcı biraz yavaş hızlandırıyor. Biraz adminin oyunu güncellemesi lazım. Hafif hatalar var. Ama adam bana dedi ki hile var abi dedi. Çok hile açıyorlar. Bunu nasıl düzelteceğim bilmiyorum dedi. Hile açmayın arkadaşlar. Şu oyunlarda hile açmayın ya. Abi bir tanesi oha, bonbon karpuzini. Bonbon karpuzini. Tamam onu aldım. Sigma sigma turşu 6.5K arkadaşlar. Twister 750 bize çikolatalı gofret lazım ya. Tamam ya, ayranı aldık abi. Arkadaşlar Rabbit için de 3 milyon diyor. Ve ikinci katı açarsın diyor. Anne terliği ve doğal coil alırsın diyor. Dur bakalım alabileceğiz mi?
Dostum ben hepsini taşıdım.
Tamam süpersin bana.
Dostum nerede bu gofret?
Bakacağım şimdi. Benden base coştu bu arada benimkiler alınca.
Hadi artık çikolatalı gofreti gönder. <laughs> Arkadaşlar onu alıp rabbit atmamız lazım. 50 kuruş geldi.
Dostum ben bunu çok sevdim.
<laughs> Panda 50 kuruşa bayıldı arkadaşlar. 50 kuruşun tipe bak. <laughs> Çok güzel ya. Tamam hadi abi gönder artık ya. Abim ya. Çikolatalı gofret gelmiyor arkadaşlar. Çikolatalı gofret gelmiyor. Kadıköy Boğası falan inanılmazdı ya gerçekten arkadaşlar. Çok pahalı şeyler aldık ya. Aşırı pahalı. Bakar mısınız şu an? Bak alınca bile ses çıkarıyor bak. Aa bunların sesine bir şey olmuş. Ortadan alınca çıkarıyor büyük ihtimalle. Bana vur vur. Kadıköy Boğası'nı aldım elime ses çıkaracak diye.
Dostum o benim.
Ay bu benim, nasıl senin oluyor?
Onu bırak, o benim.
Hayır sana onları yedek hesap diye verdim ben de.
Dostum onlar benim oldu benim.
Hayır. Yedek hesap diye verdik. Abi karakterleri çok da adam ya. Adama bak ya. Arkadaşlar çikolatalı şey gelmiyor arkadaşlar. Gofret gelmedi. O yüzden ben de buradan şans atacağım şimdi. Şimdi bir tane şans attım arkadaşlar. 5 dakikalığına bir şans attık. Bakalım belki etki eder. 5 dakikalık şansta ne gelecek onu da çok merak ettim. Epic'teymiş galiba gofret ya. Ben onu çok şey sanıyordum. İlk seviyelerde sanıyordum. Aa geldi. Tamam geldi arkadaşlar. Rabbit'imi atıyorum abi. Sabahtan beri seni bekliyoruz ya.
Dostum o beyazını bir tane.
Şimdi rabbit atmak için hazırız. Mekanımda zaten çok dandik şeyler var bunlar. Bir şey olmaz, bunlar gitsin arkadaşlar. Bana da bundan daha iyileri var. Hadi gel oğlum, hadi gel oğlum, hadi gel oğlum. Ve rabbit atıp ana server'a gidiyoruz. Ana server'da arkadaşlar ne yapacağım biliyor musun? Spin falan çeviririz. Millete sataşırız. Kimde ne var ne yok ve ortalığı karıştırırız abi. Bir de anne terliğini görelim. Evet rabbit atıyorum. Oha rabbit attım arkadaşlar. Oha bir dakika. Sıradaki rabbit'te ne veriyor? Görünmezlik pelerini veriyormuş. Zamanı falan da uzatıyormuş bu arada. İkinci rabbitimiz şapa gel. Anne terliği. Anne terliği pahalıymış. Anne terliği aldım. Bakayım. <laughs> Çok iyi. Oo. Oo şansa bak.
Dostum ne aldım?
Egzotik geldi arkadaşlar. Ana egzotik attı. Oyuna bak. Oyuna bak. Oyuna bak, şansa bak.
Dostum ne vuruyorsun?
Anne terliğini yedin sen. Anne terliğini yedin. Bunu hak ettin. Bunu hak ettin.
Dostum ne yapıyorsun?
Çiğ köfte yiyen ananas geldi. Abi adamın adına bak. Neyse ben çıkıyorum panda. Pandanın basesinde arkadaşlar bütün itemlerimiz. Oyunda hile olduğu için bununla girersek arkadaşlar onda yürütüyorlarmış. Admin dedi ki sakın girmeyin dedi. Düzeltmeye çalışıyorum, düzeltemedim. Mekana bak.
Dostum benim mekanımı gördün mü?
Bunların hepsi bana ait.
Dostum ne hepsi sana ait, hepsi benim.
Anne terliğini vururum bak panda. Gerçekten bu benim şey karakterleri çöktü arkadaşlar. Neyse ben ana server'a gidiyorum, alırım pandadan bunları. Bakalım ana server'da neler yaşayacağız. Ve ana serverdayız. Evet arkadaşlar ana server'a girişimiz an itibariyle gerçekleşti. Ve hemen gelip önce müziğimizi kapatıyoruz. A'dan sıfır paramız var arkadaşlar. Ana ana Allah Allah. Keşke para çekseydik arkadaşlar. Ana telli falan hiçbir şey alamam şu anda. Neyse sıfır para olması çok kötü ya. Niye böyle bilmiyorum. O yüzden biz de şuradan bir yerden birinden bir şey yürüteceğiz inşallah. Ne kadar süresi var bunun? 40. Oha bu mekanı iki kişi birden koruyor arkadaşlar. Nereden alalım abi? Birinden bir şey almam lazım.
Dostum parasız mı geçtin?
Abi parasız girdik buraya, para lazım. Aa çocuk kızdan bir şey çalıyor.
Kaslı lahmacun.
Tamam turşu alayım. Turşu aldım arkadaşlar. Turşu aldım arkadaşlar. Turşu aldım arkadaşlar. Çocuk geliyor abi. Çocuk geliyor. Oyunda bir bug var. Dönerek kaçtığınızda vuramıyorlar. Turşuyu alırsak telli alabilirim. Abi vurma sakın. Vurma sakın. Aa geldi. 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 Hayır.
Arkama doğru geldiği zaman öbür tarafa doğru gideceğim. Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Getirdim arkadaşlar. <laughs> Lock diyelim, kapıyı kilitleyelim. Turşuyu getirdik ve buradan gelen parayla terliği alırız. Bakayım server'da ne geliyor. Şimdi ben bu server'a da şans basacağım bu arada. Beyler size bir jest geçeceğiz şimdi, bekle. Ama benim hiç param yok arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Biraz paramı arttırayım değil mi şans basmadan?
Dostum hiçbir şey alamazsın yoksa.
Arkadaşlar 1.8K paramız var. Anne terliği falan da yok. Elimde sopa kaldı şu anda. Bir tane spin var arkadaşlar. Şu spini çevirin. Belki buradan para mara verir. Karakter verdiği de oluyormuş galiba. Hemen 40'a çeviriyoruz. Oho, bir sürü para birimi var ha bu arada. Çevirdik arkadaşlar spini.
Sigma sigma pide.
Aha bir şey verdi galiba.
Hobi.
Bir şey mi verdi bana? Oo, 10 milyon para vermiş. 10 milyon paramız oldu arkadaşlar. Süper arkadaşlar. Bu arada bakın Ceren de geldi. Gold Ceren geldi. Bu arada benim mekana doğru geliyorlar. Şimdi hemen giriyoruz Robux Shop'a. Oradan halledelim. Spinden para çıkıyor. Karakter veriyor. Bu tarz şeyleri veriyor yani. O da güzel yani. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Tekrardan buradan anne terliğimize kadar alıyoruz. Bak doğa coil'i göstermeyi unutmuşum.
Çokopra.
Bu ne? Ha, hem hızlı koşturuyor hem zıplatıyor. Vay güzelmiş. Abi server'a şans atıyoruz. Herkes sıkı dursun. Server'ı coşturuyoruz abi.
Dostum ben de gelseydim toplasaydım.
Hayır. Bekle. Sen zaten karakterlerimizi koru panda. Buraya gelirsen alırlar arkadaşlar. İlaç adamlar. Bu arada videoyu beğenmeyi ve like'ınızı atmayı unutmayın. Like atmayı bazen söylüyorum, unutuyorum. Sizler like'ınızı atmayı ve destek vermeyi unutmayın. Attım şansı. Oyunda bir hata var galiba. Şurada efsane mitik falan yazıyordu. Onlar yok. Oğlum sen benden ne alın? Benden ne alın? Benden bir şey alıyor. Ben de çok dandik zaten onu. Niye alıyorsun onu benden ya? Durun ya, bir durun ya. Kapıyı kilitledim. Server'a şans attık arkadaşlar. Benden turşuyu çalmaya çalışıyorlar bu arada. Bakalım ne gelecek. Ama oyun bozulmuş. Şurada yakında mitik gelecek, legendary gelecek falan yazıyordu. Onlar gitmiş. Abi oyun hemen de bozmuşlar ya. <laughs> Oyun hemen bozulmuş. Ne var burada? Bunlar ya hiç kimsede hiçbir şey yok. Oha! Sosis geldi.
Sigma sigma sos.
Sosis aldım. Oha, tintin çay.
Tin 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 çay.
Tin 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 çay aldım. Tin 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 çay aldım. Bunlar çok iyi para veriyorlar bu arada. Bir şey söyleyeceğim, benden Zeyno tin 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 çayı çalabilir. 35 saniye. Rabbit at. Oo, Recep İvedik geldi.
Pataniktes.
<laughs> Recep İvedik geldi. 10 milyon para yok ya. Recep İvedik geldi. Recep İvedik geldi. Alın. Egzotik'te var mı parası olan? Oha, kimse de para yok arkadaşlar. Kimse de para yok. Herkes Recep İvedik'in etrafında dönüyor şu an.
Hobi.
<laughs> Abi para arkadaşlar ya. Bir spin daha çevirsek arkadaşlar acaba verebilir mi?
Aberi.
Recep İvedik'i alabilir miyiz değil mi? Deneyim arkadaşlar, 40 Robux arkadaşlar. Bir tane daha çeviriyorum. Hızlı bir şekilde para verirse Recep İvedik'i alalım. Çevirdim arkadaşlar. Ya karakter veriyor ya para veriyor. Solda bakın arkadaşlar. Abi 10 milyon geldi yine ya. Gitti Recep İvedik. Toplayacaktık, Recep İvedik'i alamadık.
Dostum şanssızlık.
Evet ya. Birden ana benden neyi çaldın sen? Kardeş. <laughs> Kardeş. Durun abi durun. Arkadaşlar server değiştirdim. Daha iyi bir şey bulabilirim diye. Sanırım burada biraz daha iyi bir şeyler var gibi.
Çıt çıt çekirdek.
Dur bakayım bir anne terliği falan alalım. Doğa coil'imizi alalım. Galiba burada böyle iyi şeyler var arkadaşlar. Bir yürütelim. Oha arkadaşlar. Oha, Nurullah Çelebi var arkadaşlar. Nurullah Çelebi'yi alacağım arkadaşlar. Kapıyı açabileceğiz mi acaba? Dur bakayım. Base loading diyor ya. Oyuna yeni girdiği için base'yi yüklüyor büyük ihtimalle.
Dostum Nurullah mı var?
Nurullah var ama basesi açılmıyor. Base loading diyor şu anda. Bakayım burada ne var? Burada bir şey yok.
Oha yok yok. Aha Nurullah'ın basesi açıldı arkadaşlar. Çocuk dışarı çıktığı anda oraya doğru gidiyoruz. Bekle. Aha abi dedi ya. Şimdi abi dediği için arkadaşlar ondan bir şey alamam ya. Bizim takipçi çıktı abi. Takipçiye hiçbir şey yok. Nurullah Çelebi'yi nasıl aldın abi? Nurullah Çelebi'yi almış adam. Burada bir şey var mı? Yok arkadaşlar.
Harika Panda.
Harika pandayı aldılar. Şuradan hemen kapıyı kilitleyelim arkadaşlar. Aa benden şey çaldı. Neyse. Benden almamış galiba. Abi diyor. Selam diyelim. Arkadaşlar tekrar VIP'e döndük. Ana server'dan hiçbir şey alamadım açıkçası. Panda'dan tekrardan karakter alıp bu server'a şans basacağım arka arkaya. Toplayabildiğimiz kadar toplayacağız arkadaşlar. Elimizden geldiği kadarınca toplanacağız. Bak server şansımızı arttırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu bir arkadaşlar iki katı yapıyorum. Sonrasında geliyorum abi. 100 Robux daha veriyorum. Elimizden geldiğince bunu atarım. Normal server'da bulamadım arkadaşlar. Aa iki katını 10 dakikayı çıkarttırıyormuş bu, pardon.
Dostum gel al gel al acıdım.
Abi ben hiçbir şey alamadım. Aa ÖSYM saati almış. Olamaz. ÖSYM saatini alayım. Bende ondan yok. Ya da dur ben Kadıköy Boğası'nı alayım. Bekle, Kadıköy Boğası'nı aldıktan sonra ÖSYM saatini alacağım arkadaşlar. Ortadan ben bundan para kazanırsam bir şeyler toplarım. Aa bana bir şey geldi galiba. Ne bu? Kahve fincanına benziyor. Aha okçu Türk kahvesi diyor arkadaşlar.
Dostum para topla para.
Evet arkadaşlar benim paraya ihtiyacım var. Hiçbir şey alamadığım için VIP'e geri döndük ve şans bastık. Burada bekleyelim. Oh be zenginlik. Kadıköy Boğası'na bakın abi. Saniyede 1 milyon veriyor. Saniyede 1 milyon veriyor. Sonra da şans attık. Bakalım ne gelecek şimdi. Oh 18 milyon oldu. Nurullah falan toplarız şimdi buradan. Kedi kedi dondurmaya. Aha bol bol mayonez geldi. Mayonez geldi.
Bol bol mayonez.
Mayonez aldım, mayonez aldım. Olmayan karakterleri toplayayım. Şöyle parayı çekelim arkadaşlar. Oldu 27 milyon.
Dostum hepsi sen mi alacaksın?
Ben bir alayım para. Benim indekste bir görünsünler ya. Ben bir alayım, benim indekste görünsün. Anne terliğimiz burada. Dual coil'imizi aldık arkadaşlar. Ana serverda birinden almak istemiyorum. Hepsi takipçim ya. Takipçim olduğunuz için de almak istemiyorum. Aa bol bol mayonez geldi. Sen al. Sen al, sen al. Bende var ondan. Bende var.
Bol bol mayonez.
Bol bol mayonezi panda aldı. ÖSYM saatini alacağım bandadan arkadaşlar. ÖSYM saati de bende yok. İndekste aşağılarda falan da o. Çok değerli. <laughs> Abi Enes Batur şurada çok komik görünüyor.
Dostum ya ÖSYM saatini ben buldum.
Evet benden alırsın. İndekse koyacağım sadece. İndekse koymak için alıyorum.
Ama benim de o.
Bu senin zaten benden. Benim kendimin olmuyor. ÖSYM saatini götürüyoruz. Oo, ÖSYM saati koydum. Ortadan bir şey geldi. Bu ne? Abi çok dandik geldi ya. Çok yani iyi şeyler gelmiyor. Arkadaşlar bum bum Muzafferino geldi. Aha ben bir tane daha rabbit atabilirim arkadaşlar.
Bum bum muzaffer.
Oha rabbit atabilirim. Kadıköy Boğası'nı benden gelip al panda. Benden Kadıköy Boğası'nı alabilirsin.
Dostum tekrar mı alayım?
Aynen ÖSYM saati de Kadıköy Boğası'nı götür. Bir rabbit daha atabiliriz. Bu arada şansın bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. İkinci şansı basmamıza rağmen gelmedi. Demek ki oyun o kadar hızlı vermiyor. Bakın 3 dakika kalmış. İki katı şans bitecek arkadaşlar. Bakalım ne verecek. 258 milyon param var.
Rabbit atacağız. Bakayım Rabbit'te ne kadar istiyormuş? 12,5 milyon istiyormuş. Evet, Bum Bum Muzafferino ve Çili tavuğu aldık. Rabbit atabilirim. ÖSYM saatinde panda aldıktan sonra Rabbit'imizi atalım ve bir Rabbit daha yapmış olacağız. Hadi admin çok önemli bir şey ver. Verirse zaten panda alsın arkadaşlar. Ben Rabbit atayım, onu panda alsın geleni. Benim çünkü Rabbit'te param da silinecek. All money diyor ya. Bütün paranın gitmesi kötü. Ve görünmezlik pelerini gelecek. Vay. Oha. Oğlum nereye gidiyorum?
Dostum ne yaptın?
Haritanın dışına çıktım bildiğin. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Oyunda hata oldu galiba. Tekrar geri geliyorum. Selam. Ana. Aa. Testo Taylan event falan diyor. Oyunun yeni gelecek güncellemesini gördük galiba. Orada bir spin mipin hepsi birbirine girmiş bir yer buldum. Arkadaşlar oyuna bir şey oldu. Oyuna bir şey oldu. Oyuna bir şey oldu. Tamam. Aha Kadıköy Boğası geldi. Kadıköy Boğası geldi arkadaşlar. <laughs> Aa, Kadıköy Boğası geldi. Al al sen al panda.
Dostum alıyorum.
Al al. Panda bir tane yer açsın satsın Kadıköy Boğası'nı alsın. Kadıköy Boğası'nı alırsa ben Rabbit atacağım çünkü arkadaşlar. Al hemen Rabbit'i direkt atabilirim bekle. Oha bir Rabbit daha attık. 25k para verdi. Yeah. Kadıköy Boğası'nı aldı panda arkadaşlar ve ben bir Rabbit daha attım. Bakın oha 50 binmiş. Oo, bekle şimdi senden bir şey alacağım. Bir tane Kadıköy Boğası'nı alayım. Şunu alayım. Gold'u alayım arkadaşlar. Onu alıyorum.
Dostum gene mi ya?
Evet ama ben şimdi paraya lazım. Görünmezlik pelerini alacağım. Ve 3 tane Rabbit de arkadaşlar. Son Rabbit'e kadar attık. Sanırım daha Rabbit var mı? Sigma şekerle Bam Bam karpuzu yine alırsan daha da fazla Rabbit atabiliyor musun? Oo hala Rabbit atabiliyoruz. Tamam abi şimdi çektik paramızı. Hemen koşuyoruz. Hemen geliyoruz arkadaşlar buraya shop'ına oyunun ve en son görünmezlik pelerini alıyorum ve. Oo, ha, görünmezim. <laughs> Görünmez oldum. Görünmez oldum.
Dostum neredesin?
Tam senin etrafındayım şu anda. Of oyunda görünmezim be. Yürü be babi. Vurmaya çalışıyor bana. Anne terliğini ye de gününü gör.
Dostum ne yapıyorsun?
Anne terliği. Anne terliği direkt yakından vuruyor arkadaşlar. Çok iyi. <laughs> Çok iyi vuruyor arkadaşlar. Hemen gidiyoruz arkadaşlar ve ne kadar süremizin kaldığına bakıyoruz. Aa son 1 dakika kalmış. Son 1 dakika. Son 1 dakika ne gelecek acaba? Bir sürü rabbit attım bu bölümde ya. Bayağı rabbit attık. Paramızı çekiyoruz. 51 milyon yaptı ya. Kadıköy Boğası bizi zengin etti ya gerçekten. Bir kere daha çekiyorum arkadaşlar. Son 1 dakika artık şans bitiyor. Bir şey verir mi vermez mi bilmiyorum ama. 40 saniye kalmış. Hadi 30 saniye son anda atarsa atar. Oha o ne ya? Değişik bir şey geldi. Şalgamın gold'u geldi arkadaşlar. Gold şalgam. Evet bir şey vermedi arkadaşlar sanırım. Tahminimce gelmeyecek. Evet şimdi görünmezlik pelerini ile son kez daha deneyeceğim arkadaşlar. Normal serverda oynamayı. 20 saniyemiz var. Kapıyı kilitleyeceğim. Ve hemen gideceğim. Diğerlerinde ne var bakacağım. Bakın son kez daha girdim.
Dostum çaldırma.
İnşallah çaldırmayız arkadaşlar. Şuraya gelip kapıyı kilitlememiz lazım. Aa event başladı. Event başladı. Event başladı. Event başladı arkadaşlar. Oha 3.62 milyar param olmuş.
Aga para nereden geldi? Oha Kadıköy Boğası o kadar para mı verdi? Oo arkadaşlar event başladı. Hemen gelip buradan yapalım, şansa bak arkadaşlar.
Dostum bana bak.
<laughs> Anne telli al. Dual coil al ve görünmezlik pelerini aldım arkadaşlar. Şimdi görünmez olacağız arkadaşlar. Ne varsa toplayalım bakalım. Şu an beni gördüler. Bazısı gördü, bazısı görmedi.
Twister.
Evet, tamam normal olur. Bakın event de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Event bu şekilde başlıyor. Bakın kaç dakika olacak onu da bilmiyorum bu arada. Event atmış adam oyunu. <laughs> Çok iyi ya. Şu an normal serverda kimsede gene bir şey yok. Alabileceğim bir şey yok yani birilerinde. Bakın normal böyle Twister falan var. Şu an en iyi benim bas arkadaşlar.
Ülker çikolata.
Kadıköy Boğası var abi bizde. Bizden onu alabilirler. Dikkat edelim. Aa event bitti. Tüh bu serverda eventin sonuna denk gelmişiz galiba. Evet eventin sonuna denk gelmişim. Ama burada toplayan birisi de yok yani, bir şeyleri falan almış. Şuraya bir gideyim bakayım burada ne var. Yok bunlar da iyi değil.
Dostum bir şey vermiyor.
Arkadaşlar sonlara doğru artık bir şey gelmiyor yani. Nadirleşti oyun. Biz böyle Kadıköy Boğası'ndan paramızı çekelim. Abi 3.748 param oldu ya. Oha ne alıyorlar? Bir şey alıyorlar. Dur bakayım chatten bir şey yazıyorlar. Abi şaka mı diyorlar şu anda. Takipçiler fark ettiler. Görünmez olarak geziyorum ama gördüler bence. Evet son kez daha gireyim dedim. Event'e denk geldim ama şeye denk gelemedik arkadaşlar. Bakın buradayım, zıplıyorum şu anda. Aha no takipçiler burada zıplıyorlar. <laughs> Gelin kapıyı kilitlemeyeceğim. Kapıyı kilitlemeyeceğim. Gelin beyler, gelin beyler.
Dostum bugün bu kadar.
Arkadaşlar bugün Kadıköy Boğası aldık ve bu kadar geliştik. Takipçiler burada eventin gene sonuna denk geldik. Aa Kadıköy Boğası'nı götürecek şimdi bak izle. <laughs> Kadıköy Boğası'nı aldı abi.
Sigma Sigma Tur.
<laughs> Abi adam aha al bak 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 bak. <laughs> Kadıköy Boğası'nı aldılar, götürüyorlar. Çabuk gitti, kapıyı gitti, kapıyı gitti, kapıyı gitti, kapıyı gitti, kapıyı gitti dedim arkadaşlar. Evet izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bölümü burada bitiriyorum. Daha iyi bir şey gelecek mi gelmeyecek mi? Bence gelmeyecek. Baya hiç kimseden de alamadık bugün ama neyse bu bölümde böyle olsun. Devamını istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Devamını çekebiliriz gene. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve Allah havada döndüm. Bay bay.